Bunu
Arkadaşlar oynuyorlar orada.
Ben de ne ne dediğim mi?
Hayır, şimdi markete gidiyoruz alışveriş yapmaya. Evet, sonunda beklenen kar yağdı. Bakalım Düzce kaç gün etkilenecek bu kar yağışından. Bugün birinci gün. Cuma yirmi bir Şubat Cuma. Bakalım neler olacak. Nereye gidiyorsun? Kar fırtınası. Bu ne Yiğit? Aa, tipi var resmen. Bir anda geldi. <laughs> Çok enteresan. <laughs> Yiğit bile eve kaçıyor, düşünün. Ne oldu anneanneciğim? Evet, herkese günaydın. Bugün ikinci günümüz. Kar yağışında Altar kasırgasının ikinci günü, fırtınasının. Ki bütün gece kar yağdı. Şimdi de ince ince yağıyor böyle. Bakalım kaç gün sürecek, nasıl?
Tamam ben de.
Yiğit, güzel eğlendin mi?
Çok güzeldi. Bay bay.
Beğendin mi kaymayı?
Çok beğendik.
Sevdin mi?
Böyle.
Gene kayacağız. Tabii bu soğuk havalarda minik dostlarımızı da unutmadık. Hem camımızın önüne hem de dışarıya onlar için yemek bırakıyoruz. Bu karın altında yemek bulmaları biraz zor oluyor çünkü. Nereye gidiyorsun?
Hayır.
Nereye? Evet, bu sefer gece çıkıyoruz kaymaya, kartopu oynamaya. Gördüğünüz gibi kar hala devam ediyor.
Şunu tut oğlum önde böyle otur. Şu fayda şu kolay çok kolay olur tutması.
Bak hayır, böyle otur, böyle kay.
Sana fayda şey olur.
Böyle daha kolay kay. Ne güzel.
Ayaklar havada.
Kayar ki. Oradan biri bekleyecek, tutacak.
Göktü kaysın.
Bırak bırak gitsin bırak.
Çok çok hızlı gidiyor ya herhalde. Aa bak ya direkt arabaya gitti. Hayda. İyice tehlikeli olmaya başladı orası bence.
Göktuğ, Göktuğ.
Senin.
Aa, Göktuğ. Nasıl götüreceğim göster.
Ne var onda? Akıllılar. Hatırlayıp da gelmişler bu. Hayır bir de kaç senedir kayıyoruz usta kayakçıyız biliyor. Biz poşetle kayacağız hala.
Evet, gittikçe kalabalıklaşıyor. En tenha sokak burası bildiğimiz kadarıyla. Hadi bakalım Tini, Yiğit.
Ya otur bir kere daha. İyi de bir tek biz değiliz.
Aynı şekilde.
Mert şununla kaysaydın ya, süngerli olanla.
Bu dağı yaşam dedim tello, aşam ulaşam dedim tello. Bir güzelin yüzünden tello, ötene paşam dedim tello. Bir vefasız.
Evet. Bugün de yirmi üç Şubat Pazar günü arkadaşlar. Ama bugün kar yağmıyor. Gördüğünüz gibi sakin bir hava var. Arada güneş geliyor gidiyor ama çok soğuk. Bakalım bu kar ne zaman kalkacak. Evet, saat dörde çeyrek var. Kar tekrardan başladı arkadaşlar. Çok güzel yağıyor ama.
Dışarısı buz gibi arkadaşlar. İşi olmayan dışarıya çıkmasın. Bu kar da kolay kolay kalkmaz. Geceleri eksi onlar, eksi on iki, on üçler görünüyor. Onun için bakalım ne kadar sürecek bu esaret.